Merhaba, bir cumartesi gününde sizlerle birlikteyiz yeni bir videomuzda. Evet, e, bu videoda ne konuşalım? Tabii ki dünyanın konuştuğu bir konu var. İran'da Filistinlilerin Hamas lideri İsmail Haniye suikast sonucu öldürüldü. Bir ülkenin başkentinde misafir olarak davet edilen siyasi bir şahsiyet, bir lider e, suikast sonucunda öldürüldü. Ve şu anda e, nasıl öldürüldüğüne dair herhangi bir e, açıklamada e, İran'dan gelmiş değil. Tabii e, bu hangi tartışmayı getirdi? E, aslında İran'ın da o kadar büyük bir ülke olmadığı tartışmalarını getirdi. Hatta kağıttan ülkeymiş e, tartışmaları yapıldı. Peki İsmail Haniye nasıl katledildi derseniz şu anda bu sorunun da cevabı yok. Kimisi diyor ki iki ay önce e, kalacağı yer belliydi. Oraya işte patlayıcı maddeler kondu ve uzaktan kumandayla patlatıldı. Bazıları diyorlar ki F otuz beş ile e, F otuz beş saldırısı sonucu e, öldü. Bazıları e, diyorlar ki işte füze saldırısıyla oldu. Fakat e, ne F otuz beş ne füze e, saldırısının olduysa eğer mutlaka e, hava radarları bunları yakalamıştır. Ben olduğuna pek inanmıyorum. Patlayıcı madde konduğuna da inanmıyorum. E, muhtemelendir ki <clears throat> yakın mesafeden bir e, füzeyle e, öldürülmüş olabilir. Ama tabii bu da bir iddia. Onu da önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. Çünkü suikastlara yönelik füzeler de var artık. E, işte bir kilometreden veya iki kilometreden atılabilen e, füzeler de var ki bunların patlayıcı madde yoğunluğu düşük, yani bulunduğu, düştüğü yeri e, imha edebilen ama genele zarar vermeyen füzeler de var İsrail elinde. Tahmin ediyorum bunlardan biri olabilir ama bu da bir iddia tabii ki. Ee, önümüzdeki günlerde bakalım İran açıklar mı açıklamaz mı, o da e, şaibeli e, bir e, durum şu an için. Çünkü suikastlar biliyorsunuz ki e, sonuçları itibariyle e, değerlendirilir. Gelişme itibariyle nasıl oldu, e, ne şekilde oldu derseniz e, onlar biraz muallakta kalır. Ama burada önemli olan suikast sonucunda verilen mesajdır. Tabii bu mesajın amacı ne? Ona bakmak lazım. Ee, Suriye e, iç savaşında e, İran kendisine Orta Doğu'da, Irak'tan sonra Orta Doğu'da e, çok ciddi yer buldu. seksenden fazla e, Suriye'de bildiğim kadarıyla e, küçük e, İran askeri üsleri var ve bu üslerde e, Suriye'deki Şiiler silahlandırılıyor. İşte çeşitli e, örgütler kuruluyor. Uyku modundaki örgütler uyandırılıyor ve bunların tek hedefi İsrail. Ve tabii ki İsrail'in de bu örgütlerin hemen hemen hepsinde yanılmıyorsam adamı vardır. E, çünkü İsrail'in çok güçlü bir istihbarat ağı var. E, kolay kolay işlerinden hain çıkmıyor. E, o yüzden de e, istihbarat çalışmalarında çok başarılılar. Ama e, gerek İran istihbaratı olsun, gerek e, Suriye, ne bileyim işte e, Irak olsun, bu, bu istihbarat örgütlerinin içerisine girmek, onlardan adam satın almak çok kolaydır. İşte bunu e, İsmail Haniye'nin Tahran'da öldürülmesinde görüyoruz. Yani bu e, İran istihbaratı bunu e, şey yapamaması, e, tahmin edememesi mümkün değil veya şimdiye kadar çözememesi bir istihbarat örgütü için e, büyük bir başarısızlık. Tabi burada e, özellikle e, Azerbaycan'ı İran'ın suçladığını e, yerel İran yerel kaynaklarından öğreniyoruz. Çünkü e, Azerbaycan'ın e, İsrail'e ciddi bir işbirliği var. Hatta e, şu an neredeyse e, akaryakıtının büyük bir bölümünü e, Soker vasıtasıyla, Soker firması vasıtasıyla e, Karadeniz, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Ege ve Akdeniz'i geçerek şeye gönderiyor. İsrail'e gönderiyor ve buna da devam ediyor. Onu da söyleyelim. E, tabii ki ilk suçlanan şu an için herhangi bir hava sahasında e, herhangi bir füze ve uçak tespit edilmediği için e, yakın e, dost bir ülkeden destek aldığı söyleniyor ki Türkiye'nin böyle bir şey yapması mümkün değil diye e, düşünüyoruz. E, çünkü Türkiye'nin İsrail'e tutumu belli. Ve burada da tabii ki ilk e, akıllara gelen ülkede Azerbaycan olduğunu söyleyelim. Peki e, İsrail neden bir buçuk yıldır kan döküyor e, Orta Doğu'da, Gazze tabii ki şimdi de Beyrut'a saldırıyor. Çünkü Beyrut'ta Hizbullahçılar var. Daha doğrusu Hizbullah'ın e, karargahı orada, oraya saldırıyor. Aslında bütün bu saldırıların altında tabii ki Orta Doğu'daki petrol ve doğalgaz var. Avrupa'nın bu doğalgaza ihtiyacı var. Amerika'nın e, buradaki petrole ihtiyacı var. Aynı zamanda e, Rusya'nın da buradaki petrole ihtiyacı var. Çünkü hiçbiri kendi e, kaynaklarını kullanmak istemiyorlar. Hazır burada kaynak var. Niye kendi kaynaklarını kullansınlar mantıken? Öyle düşünüldüğünü varsayıyorum. Tabii e, burada en iyi aparat Amerika için İsrail Devleti. Aslında İsrail Devleti dediğimiz arkadaşlar dokuz buçuk milyon nüfusa sahip. Oysa ki oradaki e, coğrafyada dört yüz milyon e, Müslüman insan yaşıyor. Ama buna rağmen e, dokuz buçuk milyonluk ülkenin istihbaratı neredeyse dört yüz milyon insanın yaşadığı coğrafyayı yönetiyor diyebiliriz. Düşünebiliyor musunuz? Böyle de bir gerçek var. Eğer Büyük Orta Doğu projesi, pardon, Büyük Orta Doğu bölgesi olarak değerlendirdiğinizde bu rakam altı yüz milyonu buluyor. Yani Cezayir, Fas, işte İran, işte Suudi Arabistan, Katar, Arap ülkeleri vesaireler. altı yüz milyon nüfus ve dokuz buçuk milyon nüfusa sahip İsrail altı yüz milyon nüfusun kaderini belirleyebiliyor. Bu güç nereden geliyor? Tabii ki en başta Amerika. Ve dünyanın küresel gücü diyoruz ya, küresel güç sadece devletler olarak düşünmeyin. Dünyada doların gerçek sahibi Yahudiler. İstedikleri gibi oynuyorlar, istedikleri ülkeleri, ülkelerle. Fakat bu dönem e, İsrail'in oyunluğu Suriye bozdu. Suriye, Rusya'ya kapılarını açtı ve Orta Doğu petrollerine ortak geldi. Şimdi Filistin de kendine bir ortak buldu. Çin. Evet, Çin'le görüşmelere başladılar ve Çin'i, Çin'i Filistin garantör ülke olmak, garantör ülkesi yapmak istiyor. Neden? Çünkü tek başına kimse Orta Doğu petrollerini kimseye yedirmez ve Filistin'de artık bir devlet olmak istiyor, bağımsız bir devlet olmak istiyor ve İsrail'in esaretinden kurtulmak istiyor. Amerika'ya yanaşamaz. Ya Rusya ve Çin. Amerika, e, İran'la da aslında yanaşmak istediler ama e, İran buna müsait bir ülke değil çünkü.
Filistinliler Sünni inanca sahip. İranlılar ise Şii inanca sahip. Ve inançlarını e, hakim oldukları bölgede e, zorla dayatmanın peşindeler. İsrail, pardon, e, Filistin tam tersini yaptı ve Çin'le görüşmelere başladı. Bu görüşmelerin içerisinde e, Hamas lideri İsmail Haniye, Mahmut Abbas da vardı. Ve İsrail hem İran'a mesaj, hem Rusya'ya hem Çin'e bir mesaj vermiş oldu. Vururuz dedi. Şimdi bu ülkelerden herhangi bir mesaj gelecek mi? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ben bir çatışmanın olacağına inanmıyorum. Çünkü süper güçlerin elinde ciddi bir nükleer güç e, birikmesi var. Yani e, ellerinde kimse, kimsenin elinde ne olduğunu bilmiyor. Nasıl bir nükleer güce sahip olduğunu bilmiyor. Bugün e, bin dokuz yüz kırk beşte atılan atom bombasının yirmi bin, otuz bin misli güce sahip bombalar yapıldı. Unutmayın, bin dokuz yüz altmış yedi yılıydı yanılmıyorsam, çar bombası yapıldı ve denendi. Ve yüzde ellisi denenmişti. üç bin üç yüz otuz üç kat atom bombasından daha güçlüydü. Bugün iki bin yirmi dört yılındayız. Ve teknoloji o günkü teknolojinin yüz kat fazlası. Eğer o bombanın yüz kat fazlası yapıldıysa ortada nasıl bir e, nükleer gücün olduğunu varın siz hesap edin. Kimse bu gücü kolay kolay kullanmak istemez. Zaten kullandığında e, ne yaşanacak dünya kalır ne de o dünyanın üzerinde yaşayacak insan topluluğu kalır. Fakat İsrail bundan sonra dar alanda kısa paslaşmalarla yine Filistinlilerin üzerine oynayarak katliamlarını sürdürecek mi? Evet, sürdürecek. Fakat İran'ın yapacağı bir saldırı olur mu? Şu ana kadar olmadı. E, hatta akşam sosyal medyada e, saat iki gibi e, bir saldırının olacağı e, söyleniyordu ama e, herhangi bir saldırı olmadı. Bundan sonra olur mu? Ben Hizbullah'ın saldırılarının olacağını düşünüyorum. Zira e, geçtiğimiz gün onlar saldırı yaptılar, füze saldırısı yaptılar e, İsrail'e yönelik ama e, tabii ki füzeler daha havadayken e, etkisiz hale getirildi. Bu arada İsrail Dışişleri Bakanı e, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a yönelik e, sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu ama e, Türk milleti Cumhurbaşkanı'na e, sahip çıktı. Tabii yanında eleştiriler yapmakla birlikte. Sonuçta şunu unutmamak lazım. E, siyaseten Sayın Erdoğan'ı e, desteklersiniz, desteklemezsiniz, eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz. E, bu bir haktır tabii ki. E, ama e, dış ülkeden gelecek bir hakaret e, Sayın Cumhurbaşkanı'na Türk milletine yapılan bir hakarettir. O yüzden de e, kimse bunu kabul etmez. Zaten sosyal medyada kabul görmediğini, e, ciddi bir eleştiri aldığını e, gördük. E, onu da e, söylemiş olalım. Evet, İsrail e, Orta Doğu'nun bir nevi e, cellatlığına e, soyundu. E, tabii bunun bir bedeli önümüzdeki yıllarda mı olur, önümüzdeki günlerde mi olur bilmiyoruz. Ama e, bir kıyamet kopacaksa Orta Doğu'da e, herkes bunu çok iyi bilsin ki Kudüs'te kopacak ve e, bu kıyamet koptuğunda e, Büyük İsrail'i kurmak isteyenlerin muhtemelendir ki yaşayacakları bir devlet dahi olmayacak. E, ben bunu öngörüyorum. İnşallah bundan sonra Güney, pardon, e, Orta Doğu'da hiç kimsenin burnu kanamaz, masum insanlar ölmez diyorum. E, ve abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla.